Mahallede birlikte oyunlar oynarken tek bir isteğimiz var, geri dön Çufi. Çufi, çuf çufi, çuf çufi, çuf çufi, çufi, çuf çufi, çuf çufi, çuf çufi. Geri dön çuf çufi, çuf çufi, çuf çufi.
Define avı.
Hayırlı sabahlar Bodu. Bugün nasılsın bakalım? Ne o? Yoksa seni gözcü olarak mı yolladılar buraya? Bana doğum günüm için sürpriz yapacaklar diye seni buraya yolladılar değil mi? Yaklaştığımı haber ver diye. Hadi hadi sen ver sinyalini. Ben şaşırmış gibi yaparım yine. Destur! İşte geldim. Ha?
Kusura bakma Furkan, yakan top oynuyorduk da. Ayşegül'ü bir türlü vuramıyoruz. Al bakalım. Oo. Şimdi sıra bende. Ah. Oh.
Anlaşılan doğum günümü unuttular Bodu. Neyse canım, sağlık olsun. Öyle şeylere fazla önem vermemek gerek. Bakın arkadaşlar, size bu iş nasıl yapılır göstereyim.
Hı?
Ejderha taşı!
Ha?
Ha?
Çocuklar, siz de burayı iyice oyun alanına çevirdiniz ama ha.
Özür dileriz Müşteba abi.
Kendimizi affettirmek için ne yapabiliriz?
Madem bu deponun kapısı açıldı, o zaman içini düzenleyiverin bakalım. Yıllardır açmamıştım orayı. İçinde her şey olabilir. <laughs>
Ha?
Hmm. Aa.
Ha?
Ha? Ha? Ha?
Ne? Ha? Aa.
Ay, aman Furkan, dikkatli ol.
Hı?
Allah'ım, burası da ne böyle? Dışarıdan küçük görünüyor ama içine dünyayı sığdırmışlar. Ha? Aa, şu da ne? Baksanıza.
Hı?
Ha?
İçinde ne var acaba?
Ha?
Belki yiyecek bir şeyler saklamışlardır.
Hı? Allah korusun, kötü bir şey olmasın da.
Hı?
Ha?
Aa.
Bir harita. Acaba nereyi gösteriyor?
Hı? Galiba bizim mahalle. Bakın cami şurada. Hemen yanında da park var. Ve bize doğru gelen sokak. Şurası da merdivenler.
Bakın bir çarpı var. Gitmemizi istediği yer orası galiba.
Ha? Ha?
Ha.
Hı?
Ha.
Nasıl gidiyor çocuklar?
İyi Müçteba abi. Biraz uzun sürecek gibi. Önce gidip bir şeyler yiyip gelelim diyoruz.
Tamamdır.
Allah! Yemek mi yiyeceğiz?
Yok hayır. Gidip şu çarpının ne gösterdiğine bakalım diye dedim. Sonra gelip buraları toplarız.
Yemek?
Yemek en son.
Hı hı.
Oh.
Ha. Ha.
Hayırdır? Allah Allah. Ha? Ne oluyor çocuklar?
Selamün aleyküm amca. Öylesine bakıyorduk.
Aleyküm selam çocuklar. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş derler ya. Ben de sizi görsem diye bekliyordum.
Neden amca?
Simit arabamın fren kolu bozuldu da. Bana hurdalıktan bir şey uydurabilir misiniz diyecektim. Yani zahmet olmazsa.
O nasıl söz amca? Hemen hallederiz.
Eski kolu söküyorum.
Dur!
Ha?
Eyvah arabam!
Ha, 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 ha.
Ah, ucuz atlattık.
Oh, çok şükür.
Ha?
Görüşürüz çocuklar. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Bakın.
Bakın, aynı çarpı işareti. Ama bu sefer park tarafında.
Vay canına. Bir define avındayız demek. Hadi takip edelim.
Şimdi ne yapacağız?
Bence oturup bekleyelim. Belki camidedir büfeci abla.
Maalesef kapalıyız. Daha fazlasını isteyen arkaya baksın.
Belki de bir ipucu da büfenin arkasındadır. Sanırım yanıldım.
Belki de... Maalesef kapalıyız. Daha fazlasını isteyen arkaya baksın.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam çocuklar. Hayrola? Epeydir sizi böyle sakin bir giriş yaparken görmemiştim.
Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Tam olarak bilmiyoruz Makbule teyze. Acaba senin yardıma ihtiyacın var mı herhangi bir konuda?
<laughs> Madem sordun Furkancığım, şu köşede gördüğünüz bitkileri parktaki koca çınarın 5 adım sağına gömebilirseniz hiç fena olmaz. Hı? Olmuş bil Makbule teyze. Ha? Oh. Aa, kusura bakma Makbule teyze.
Şimdi diktiği çiçekler İsmail'in çehresinde mi açacaklar Makbule teyze?
<laughs> Tabii tabii. Neden olmasın?
Hadi devam edelim.
İşte geldik. Şimdi ne demişti? 5 adım sağ.
İyi de bizim sağımız mı yoksa ağacın sağı mı?
Ağacın sağı ne demek? Ağacın ön yüzü mü var? Camiye göre demiştir.
Hı?
Bakın, dikilecek yer burası olsa gerek. Hadi kazalım. Bana kalırsa aradığımız şeye iyice yaklaştık.
Ha.
Ama bu
Başladığımız yeri gösteriyor.
Ha.
Belki de biri bir zamanlar böyle bir şaka hazırlamıştır da bize denk gelmiştir. Gelin biz hurdalığa dönelim de deponun temizliğini tamamlayalım.
Sürpriz!
Aa!
İyi ki doğdun Furkan.
İyi ki doğdun Furkan. Sağlıklı ömrün olsun evlat.
İyi ki doğdun Furkan.
İyi ki doğdun Furkan.
Hazineniz hayırlı olsun Furkan Paşa.
Ha? Siz demek hepiniz bu işin içindeydiniz ha?
Nasıl? İyi miydi oyunculuğumuz?
Harikaydı.
<laughs> En yakın arkadaşımızın doğum gününü unutacak değiliz ya canım. Hadi şu sandığı açalım artık.
Bak İsmail, zorluyorsun şansını. Sanki kendini bilmezmiş gibi.
Ha,
Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Böyle arkadaşların varken senin sürprize ne ihtiyacın var Furkan?